E, günün akışı ile ilgili canlı yayın yapmaya karar verdim. Bu çok üşendiğim bir konuydu ve e, üşendiğim konuların üzerine gitmek konusunda bir şeyim vardır, tavrım vardır, bilen bilir yani. Böyle gün içerisinde olan akış, bugünün konusu bu, bugünün konusu şu falan diye kendi kendime şey yapıp ay aslında canlı yayın yapsaydım ne kadar iyi olurdu deyip deyip sonra yapmadığımı fark ettim. Böyle kısa akşamüstü, akşam ne zaman olursa kulağınız gözünüz işte bendedir zaten, duymak istiyorsanız. İstemiyorsanız da nasip olmaz zaten, bir araya gelmeyiz. Öncelikle bugün özel bir gün. Özel günleri çok seviyorum. Regaib Kandili mübarek olsun. Ee, birazcık da bundan ilhamla da başladı gün içerisinde niyetim. Çünkü regaib kelime anlamı olarak hikayemde de paylaştım. Dilemek ama dilediğinde ısrarcı olmak demek. Yani sadece dilemek değil, talep etmek, dilemek. Ee, o yüzden de bugün de benim benden akan, bana gelen e, akışın şöyle bir şeyi vardı. Hepinizi öpüyorum. İlk önce kucaklıyorum. Hepinizin selamını aldım, kabul ettim. Siz de benim selamımı alın. Ee, açacağım yorumları ama bu böyle hani cumartesi günleri yaptığım gibi değil de eski, çok eskiden yapardım. Böyle bir geldi gene, bir avaz <laughs> geldi, yapasım geldi. Ee, bugün neler oluyor? Sabah da yapabilirim bu yayınları, akşam da siz bana bakmayın yani. Bunun böyle zamanı şeyi olmayacak. İlk önce regaib kavramı üzerinde birazcık durup, biz çünkü böyle hani kandili mübarek olsun, senin de olsun, işte hayırlı kandiller deyip geçebiliyoruz. Kavramların içini boşaltabiliyoruz. O yüzden biraz kavramlar üzerinde konuşmak istiyorum. Elbette ki herkesin duası, ibadeti kendine ama özel günlerin bize bir şeyi var yani. Bir dur dinle, hayatı ne diyor? Nasıl yeni yılı, nasıl Hıdrellez'i, nasıl e, başka bayramları, başka özel günleri kutluyor isek bazen içimizde e, bu duyduğumuz, kutladığımız, ritüelleştirdiğimiz, e, bize iyi gelen günleri gerçekten içeriden bakıyor muyuz diye düşünüyorum. O yüzden Rio bir şeyler karıştırdı. O yüzden e, bu akşamın konusu benim için bu. Zaten bugün de görüşmelerimin hepsinde benzer kavramlar vardı. Günün bir akışı oluyor diyorum ya. Regaib dedik ki dilemek, istemek, istediğinde ısrarlı olmak, arzuyla istemek yani şevkle istemek. Ve Ne kadar istekliyiz, ne kadar e, istiyormuş gibi gözüküyoruz, buna bakmalıyız diye düşünüyorum. Yani talep ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Ediyorsak nasıl ediyoruz? Yani ucundan kıyısından mı tutuyoruz isteğimizin, yoksa gerçekten kalbi olarak istiyor muyuz? Ya da istemiyor isek, yarım bırakıyor isek bunun şeyi nedir yani? Sebebi ne olabilir, değil mi? Kendimizi isteklendirmeye çalışmamızın ya da isteğimizi kaybetmemizin nedeni ne olabilir? Benim bugün bütün gün aklımdan bunlar geçti. Sohbetlerimde, görüşmelerimde bunun üzerinde gerçekleşti. Sizinle de paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi hep e, bahsettiğim bir şey vardır. Arabi okumaları yaptırıyorum biliyorsunuz. Vakit buldukça, şu ara pek bulamıyorum ama Arabi'nin e, Fütühat-ı Mekkiyesi'nin içerisinde bir bölüm vardır. Filozof ve Sufi diye. Orada da yine e, fakirlik ve zenginlik üzerine bir şey vardır, bölümü vardır. Bu da benim tasavvuf okumalarımın içerisinde e, okuma kulübüme üye olanlarla da istişare ettiğimiz konulardan biri ama benim çok uzun yıllardır üstünde tekrar tekrar okuduğum metinlerden bir tanesidir. Şöyle bir şeyden bahseder orada. Yani aslında talep etmeyen Allah'ı fakir görendir diye. Çok etkileyici, çok güçlü bir kavram yani. Bakara suresinden bir ayetle cevap verir, onlara söyle, talep etsinler, dua etsinler, ben de icabet edeyim diye. Örneklendirmeler yapar orada. Şimdi hani uzun uzun bahsetmeyeceğim ama özetle Arabi şuraya vurgu yapar. Yani ihtiyaçlarını bilmeyen talep edemez. Talep etmeyen de aslında Allah'la bağlantısında e, bağlantısı sağlam değildir. Sağlam olduğunu düşünür. O sizin talep etmenizi beklerdir. Şimdi dün akşam da YouTube'da eril ve dişil üzerine bir canlı yayın yapmıştım. Fakirlik, fakir, fakir kimdir, fakir nedir? Aslında e, bu kavramlar üzerine baktığımızda yine yin, azalan, eksilen e, ve yeniyi kabul etmeyen alan. Hani o dişil, dişil enerjiyi başka türlü övüyoruz. Şimdi dişi ve kadın kavramı farklı ama dişil enerjiyi farklı e, türden övüyoruz. Farklı alanda övüyoruz ama dişil e, yanlış çalıştığında ya da dişil enerjinin karanlık tarafında azalan, eksilen, elindekini yet- yeteceğini düşünen, bu bana yeter, bu kadar, e, bu kadarıyla yetinirim kavramı vardır. Bu kafi kavramı gibi değil yanlış söyledim. Hani bu bana kafi bir erdemdir. Hani yeter, bu bana kafi. İnsanın ihtiyaçlarını bilebilmesidir ama öte yandan Yetmeyeceğini bile bile hala talep etmemek bir anlamda bir kibirdir. Yani daha fazlasına ihtiyaç duymayacağı zannıyla da çekinmek, sakınmak ya da gerçek ihtiyacını talep etmeyip sanki ihtiyacıymış gibi olan şeylere yönelmek de insanın bir tür fakirliğidir. Boşa harcamasıdır bir şeylere. Yani mesela on birime ihtiyacınız varsa on birimle sizin hayatınız iyi olacaksa, kendinize iyi gelecekse, elinizde beş varsa beşi talep etmek yerine, bunun için çabalamak yerine, bunun için gayret göstermek yerine, eh bu da bizim kısmetimizmiş, ne yapalım canım, bu kadar bence fakirliktir. Ve gerçek anlamda mesela ihtiyaç sahibi bir insana çok zor yardım edersiniz. Mutlaka deneyimlemişsinizdir. Kapısına gitseniz sizi kapısından çevirebilir. Çok zor da değilse, çok artık bitik değilse. Yani almak istemez sizden, yardımınızı almak istemez. Ben çok deneyimledim. Eminim sizin de yaşadıklarınız vardır yani. Siz yardım ederken utanırsınız onun utanmasından. Halbuki sizin niyetiniz ona iyi gelmesidir ve Allah bir vesileyle sizi onun kapısına göndermiştir. Veren siz değilsinizdir. O sizden bilir, onu almak istemez. Yani benim duamı karşıladı Allah, beni Meltem aracılığıyla besliyor, bana getiriyor demez de sanki siz veriyormuşsunuz gibi düşünür. Bizlerin de böyle fakir tarafları var bence. Yani şuradan alayım, şuradan almayayım, buradan alayım, buradan almayayım gibi. Hayatla inatlaştığımız, bize vermediğini düşündüğümüz yerler sanki buraları gibi. Bu mübarek gecede bunu düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Yani bana şu, şuradan ver, vereceksen şuradan ver, şu zamanda ver, şu şekilde ver, bir kibir yani. Hani yoksa başka türlü almam ya da talep etmem o zaman. Bugün iş kuran, e, mesleğini seçmek isteyen ya da işte işini iyileştirmek isteyen, istediği noktaya getirmek isteyen, bir türlü getiremeyen görüşmelerim oldu. Çalışmalarım oldu. E, bu alanlarda, bu konularla ilgili. Arkasına hep benzer şeyler çıkıyor. Onları paylaşmak istiyorum sizinle. Böyle temel şeyler var. Tabii uzun zamanda aynı konuya odaklanınca insan daha da hızlı çözümlüyor biliyorsunuz. Bir, sizin güvendiğiniz bir yer varsa, ananız babanız, maaşınız bir şeyiniz. Hani yeni bir şey yapmak istiyorsunuz, ilerlemiyor. Bir şeyi yarım bırakıyorsunuz. Heveslenemiyorsunuz. Hevesleniyorsunuz, hevesiniz kaçıyor. Başlayacaksınız, devam edemiyorsunuz. Büyütemiyorsunuz, geliştiremiyorsunuz, yükseltemiyorsunuz. Güvendiğiniz bir şey vardır. Mutlaka. Olmazsa dedi, hani o olmazsa o var en azından. Oradan desteklenirim dediğiniz. Bu bir, benim gözlemlediğim.
B şıkkı vardır, bunu hep söylerim. Yani alternatifiniz vardır. Hani son nokta değildir. Bir B şıkkı vardır. Bu da insanı böyle bir vaktim var, sonra yaparım. O kadar da değil artık. O kadar da düşmedik yani havasına sokar. Son noktaya kadar gerçek talebini söylettirmez. Bu da şöyle bir kalıp yaratabilir. Zordayken çıkışı sağlamak. Yani başı sıkışınca talep edebilmek. En son noktaya gelince gerçekten kalbi dua etmek yani. Gerçekten böyle içi titreyerek dua etmek. O ana kadar ben nasıl hallediyorum? Hani ben halle çözece- çözeceğim ben, tamam. Ahmet'ten olmasa Mehmet'ten, oradan olmasa bankadan, oradan olmasa buradan. O iş bende. Şimdi o iş bendeciler de hani güvenenler talep etmiyor son ana kadar, yarıda bırakıyor, bir şekilde şey yapıyor. Ee, hedefinden vazgeçiyor, yolundan vazgeçiyor yani. Bir de kendini köşeye sıkıştırıp son ana kadar talep etmeyenler, bir şekilde hallederim, bir şekilde yaparım diyenler, başımın çaresine bakarımcılar. Ben başımın çaresine bakarım. Zaten benim güveneceğim kimse yok diyenler. Bir tarafın bir güvencesi var, bir tarafın benim güveneceğim kimse yok. Şimdi ifadede de şöyle söylenir. Benim Allah'tan başka güvendiğim kimse yok. Allah'tan başka korktuğum kimse yok. Ama öyle değildir aslında. Son ana kadar kendi başına yapmak ister. Başını derde sokana kadar teslim olup Allah'ım sen bana yardım et. Kolay kolay denmez yani. Denmiyor ya da. Başka bir konu daha bu büyümek, büyütmek, gelişmekle ilgili, bu olgunlaşmayla da ilgili tabii insanın olgunlaşması, birey olması. Özellikle aile bireylerinden birisine çok güveniyor isek, bizi destekliyor ise, yani ben varım. Sen merak etme, ben arkandayım. Bir şekilde şey olacağım, sana destek olacağım. Hedefleri onun yönlendirdiği alanda belirleyebiliyor kişi. Yani ona kendini göstermek, ona minnetini göstermek için bak ben senin istediğin alanda e, ilerliyorum. Senin istediğini yapacağım. Bu da insanın kalben istemeden bir şeye zorla isteklenerek yapması. Burada da böyle tam performans, tam hani oh be dediğimiz sonuç olmuyor. Bir de haddini bildirmek, el aleme haddini bildirmek için yapılan hedefler var. Görecek onlar günlerini. Benim ne yaptığımı görecekler. Yine dış kaynaklı hedef. Hedefi koyuyor ama birine göstermek için.
Kendi kalbinden akanı yaparsa eleştirileceğinden, ki eleştirmeyen yok, el alem çetesinden eleştirmeyen yoktur. Onların işi o. O çetenin işi o yani. El alem çetesinin görevi senin kendi kalbini dinleyip eh deme yani onlara. Ben kafama koyduğumu yapacağım. İster beni destekleyin, ister desteklemeyin. Ben istiyorum, Allah desteklesin beni. Bunu dedirtmek için onlar şey yapar. Kötü niyetli değiller yani, onlar görevli. Bu el alem çetesine göstermek için anneye babaya, anneanneye babaanneye bak yapamadın diyenlere göstermek için ekstra yüksek hedef konuluyor. En yukarıya, en tepeye. Vakit kaybettim, hemen yukarıya çık. Hepinize göstereceğim. Bazen gerçekleşiyor hedef, yine mutlu değil kişi ama çoğu zaman gerçekleşmiyor. Bir de gerçekleştirmemenin, gerçekleştirememenin bir baskısı, bir ezikliğiyle kalbi gidip yaprak sarmak istiyor. Kendi gidiyor, atıyorum resim boyamaya çalışıyor. Yaprak sarsa dünyanın en mutlu insanı olacak. İş gibi yapmayacak, yaparken mutlu olacak, satarken mutlu olacak. Öteki tarafta birisi resim yaparsan şöyle olur demiş veya resim yapanlar böyle demiş, anası demiş, babası demiş, birisi söylemiş. Birilerine kendini göstermek için yapmaya çalışmak insanı görünmez kılıyor. Kendi ışığı parlamıyor. Kendi ışığını parlatmak için bence insanın gerçekten istediği şeyi yapması çok önemli. Bu el alem çetesinin daha ben onaylarını görmedim. Onların hep söyleyecek bir şey vardır. İyi yaparsınız yine söylerler. Kötü yaparsınız yine söylerler. Onlar çekirdekleri elinde mahallenin muhtarı şeklinde toplumun neresine baksak da kendini gerçekleştirmek yerine dışarıyı seyredenleri bir dürtsek diye görevlendirilmiş varlıklardır bence. Önemli varlıklardır yani. Onlarla çatışmayı bırakıp oraya odağı vermeyi bırakıp insanın orayı duyduğu anda ben ne istiyorum sorusuyla yoluna devam etmesi gerekir. Böyle yani canlar, böyle bir avaz anlatasım geldi. Benden şimdilik bu kadar diyelim. Ben böyle ara ara yapacağım yani. Bu bana eserek şeklinde geliyordu. Birikip birikip sonra tabii enerji bir süre sonra yoruluyorsunuz. Bir şey kafanız dağılıyor ya işte başka bir yere akıyor. Yazıyorsunuz, ediyorsunuz. Ara ara böyle şeyler yapacağım. Şimdi başka bir şeyden bahsetmiştim size. Ee, İlham veren kadınlar projem.
Bu e, mesleki olarak çok böyle işte bir statü sahibi, yok işte şirket sahibi, yok e, işte ünlü falan değil bu. Sen ben gibi insanlar yani. Ne yapmış bu kadın? Nasıl çıkmış? Hikayesine çıkabilmiş mi? Çıkabilecek mi? Beni tanıyanlar bilir. Uzun süre önce benim böyle bir projem vardı. O projeyi hala ben nasıl hayata geçiririm diye düşünüyorum. Biz birbirimize aslında sahip çıksak, kadınlardan bahsediyorum. Erkekler de olursa içine çok mutlu oluruz tabii de. Biz kadınlar birbirimize sahip çıksak zaten haklarımızı savunmaya gerek kalmayacak yani. Tüketim şeyinin, parayı büyük döndüren biziz piyasada. Kadın üreticiden, kadından alsak zaten birbirimizi savunmaya, birbirimizin avukatlığını yapmaya gerek kalmayacak. Bir bu böyle kadınları almak istiyorum canlı yayına. on beşer dakika, yirmi dakika. Her hafta perşembe akşamı böyle niyetliyim. Saati bilmiyorum. Hepimize nasıl uyarsa artık. Sonra seyreden de olur, o anda seyreden de olur. Ee, ya web sitesine böyle bir bölüm ekleyeceğiz. Benim listemde birkaç kişi var. Sizin de çevrenizde varsa veya siz bu kişiyseniz, hikayenizi değiştirdiyseniz, yolunuza devam ediyorsanız, belki desteklenmek istiyorsanız, bir şey üretiyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ama burada istediğim şey şu: gerçekten emekçi ve girişimci kadınlar ve birbirimize yol verelim, yol açalım yani. Üç kişi, beş kişi neyse destek olalım. Bu işi şeyine göre oynamadığımıza göre, <laughs> oyunun kuralına göre, yani sistemi kuranların kuralına göre oynamadığımıza göre biz mahallemizde kendi e, şeyimizi, e, oyunlarımızı kuralım. Çocukken yaptığımız gibi kendi mahallemizde, kendi oyunlarımızda neşemizle etrafı çınlatalım yani. Belki birimizin canlı yayınında birisi görür. Ben de öyle oluyor. Çok kişiden şey de aldık, öyle mal da aldık. İç gruplarımda paylaşıyordum. Artık kapattım o WhatsApp gruplarını. Şeyden paylaşıyorum. Aleyküm selam. Sen de selam söyle bir daha gidersen Taner Hoca'ya. Ben çok şükür iyiyim artık. Başka birkaç hocamdan da destek alıyorum şimdi kansızlığımla ilgili. Taner Hoca da bana çok gerçekten Allah razı olsun yani destek oldu. Şimdi İstanbul'a da gelip gidiyor. Hani vesile olduğumu da düşünüyorum. Fakat ben adada olunca tabii gidip gelemiyorum. O birkaç defa çağırdı beni ama ben İstanbul'a <laughs> alışverişe gidemiyorum yani. Öyle bir duruma geldim burada. Benim bu akşam için bir teklifim var. Hani işte niyet diyoruz, dilek diyoruz, dua diyoruz. Bu akşam yapılan dualar kabul olur diyor.
Ben şuna bakmam. Yani toplu halde yaptığımız her şey. İster Hristiyan olalım, ister Yahudi, ister ateist olalım, ister deist olalım, ister Müslüman, ne istiyorsak olalım ama birlikte yaptığımız her şey çok değerli. Kucaklamak çok önemli. Nasıl coştu geldi yanıma. Kalbi, hatta ben şöyle imajine ediyorum. Bunu niyet defterine de yazmıştım. Özel günlerde dua çok önemlidir diye. Gel kızım sen de yayına. O anda bana nasıl geliyor biliyor musun? Mesela dua ediyoruz ya. Diyelim ki ben dua ediyorum veya herhangi birimiz. Bak şimdi. Gerçekten yaramaz bir kızsınmış ya. İn aşağıya. Ee, diyelim ki hani ben dua ediyorum. Veya herhangi birimiz dua ediyoruz. İşte hani şu kadar bir yer açılıyor. Bir enerji akışı, bir hissediş, bir frekans, bir rezonans. Ayrı mekanlarda olmamızın bir farkı, bir önemi yok. Ki bunu işte bu canlı yayınlarda şeyde de yaşıyoruz. Aynı zaman dilimi içinde ayrı mekanlarda kalbi olarak birlikte yaptığımız bir şey çok daha yüksek bir frekans yaratır. İnsanın insana bence en güzel katkısıdır. Belki duam duandır deriz yani. Benim için dua et deriz. Bu akşam öyle bir akşam olsun. Niyetimizi, duamızı, dileğimizi, gerçekten kalbi talebimizi yapalım yani. İstiyormuş gibi böyle yarım ağızlı işte olursa inşallah böyle değil de motive olarak daha iyiye, istediğin şeye ulaştığında o sana nasıl hissettirecekse oraya giderek. Yani dükkan açmaksa bugün bir böyle görüşmem oldu. Dükkan açmak değil yani o dükkanın içinin canlılığı gelmesi, gitmesi, senin müşterilerinle sohbetin, o malları dizmen, akşam kapatırken halin, sabah kapat açarken halin, tam böyle o içeride, o şeyde yapalım duamızı, dileğimizi, niyetimizi, her neyse yani. Ve kabul olur inşallah. Kalbi yaparsak olur zaten. Olsun tatlım olsun. O zaman on dokuzda yaptık. Böyle yirmi dakikalık, on beş dakikalık yapar yapar geçeriz. Hepinizi öpüyorum. Duanızda olayım. Siz benim duamdasınız. Her zaman, her an. Ee, paylaşıyoruz. Çok güzel. Yalnız olduğunu düşündüğünde insan olmadık destek arar. O zaman dışarının sesi çok önemlidir. Birlikteyiz. Bunu hatırlayın. Birlikteyiz. Desteğiz birbirimize. İyi olmamızı istiyoruz. İyinin içindeyiz. İyiliğin içindeyiz. Bunu hayal ederseniz yalnızlık diye bir şey olmadığını görürsünüz. Kalbimle sarıyorum, sevgimle öpüyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.